Beklediğin bir şey ancak sen onu beklediğini unuttuğun zaman gerçekleşir demiş şair Küçük İskender. Öyle ya, yıllarca peşinden koştuğu, hayal ettiği şampiyonluk sevinci her seferinde elinden kayıp giden Trabzonspor taraftarı kadar kimse tatmamıştır bu duyguyu, bu özlemi, bu hırsı, bu hasreti. Henüz her şey bitmiş değil ama görünen köy bu kez kılavuz istemiyor. Üç büyüklerin puan kaybetmek için yarıştığı bu sezonda Karadeniz temsilcisi şampiyonluğa yürüye yürüye gidiyor. Peki bu nasıl oldu? Yıllarca şehirde yaratılan baskı ortamıyla yarıştan erken kopan Trabzon nasıl tek başına zirvede kaldı? Karadenizliler nasıl Türkiye'nin en iyi takımına dönüştü? Ağaoğlu, Avcı ve taraftar hangi kritik noktalarda neler yaptı? Abdullah Avcı'nın taktiksel tahtasında neler yazılı? Futbola artı birle Trabzonspor stratejik devrim videomuz başlıyor.
Karadeniz'in dalgalı denizini seçtim. Mücadeleyi seçtim.
bin dokuz yüz altmış iki yılında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Orhan Şeref Apak'ın bir planı vardı. Türk futbolunu geliştirmenin tek yolu ulusal ligi kurmak ve futbolu Anadolu'da yaymaktı. Trabzon, Anadolu'daki futbolun merkezi olmaya çok uygundu. O tarihlerde Trabzon'da İdman Ocağı, İdman Gücü, Martı Spor ve Karadeniz Gücü gibi birçok kulüp vardı. Ancak İstanbul'un dev kulüpleriyle savaşabilmek için güçler birleştirilmeliydi. Tek bir kulüp kurulmalı ve Trabzon camiası bu kulübe destek vermeliydi. Çıkan onlarca kavga ve tartışmanın ardından Trabzonspor bin dokuz yüz altmış yedi yılında resmen doğmuştu. Kurulumundan sadece sekiz yıl sonra Fenerbahçe ile girdiği yarışı kazanarak ilk şampiyonluğunu ilan eden Trabzonspor artık Türk futbolunun büyüklerinden biriydi. Bu sezonun ardından tam sekiz sezona damga vurdu. altı kez şampiyon oldu, iki kez de şampiyonluğu bir ve iki puanla kaybetti. Yani Türkiye'nin o dönem en güçlü kulübü Trabzon'du. Trabzonspor Ligi öylesine domine ediyordu ki zamanının kalecisi Şenol Güneş on yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında oynanan lig maçlarında kalesinde hiç gol görmeyerek Türk liglerinin en uzun süre gol yemeyen kalecisi, dünyanın en uzun süre gol yemeyen on beşinci kalecisi oldu. Özkan Sümer ve Ahmet Suat Özyazıcı yönetiminde gelen bu başarılı sezonların ardından şanssız yıllar başladı. doksanların ortasında Hamili Şotalı, Ünal Karamanlı, Tolunay Kafkaslı, iki binlerde Fatih Tekkeli, Yattı Ağrılı, iki bin onlarda Buraklı, Selçuklu dev kadrolar çok başarılı sezonlar geçirse de kupayı kaldırmak hiçbirine kısmet olmadı. Sabretmeye pek tahammülü olmayan Karadeniz topraklarında bu başarılı kadrolarda çok uzun süre birlikte oynayamadı. Ne seçilen yönetimler uzun soluklu olabildi ne de teknik direktör tercihlerinde istikrar sağlanabildi. Ta ki iki bin on sekiz Nisan ayındaki başkanlık seçimine dek.
Umudumuzun bittiği yerde hırsımız bitmeyecek. İnşallah Trabzonspor'umuzu hep birlikte el ele, omuz omuza görmek istediğimiz yerin en üstüne getireceğiz.
O tarihte Ahmet Ağaoğlu Trabzonluların kaderini değiştiren kişi olmayı başardı. Artık kulübün bütçesi har vurulup harman savrulmuyor, transferler çok daha titiz bir şekilde yürütülüyor, kulübün azalmakta olan marka değeri yukarıya doğru ivmeleniyordu. Seçildiği günlerde soyadı benzerliği nedeniyle Karadenizli ünlü müteahhitle karıştırılan Ağaoğlu önce kendi adını geniş kitlelere ezberletti, ardından da Trabzonspor'un yeniden doğuş projesine start verdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesini bitirdi, uzun yol kaptanlığı yaptı ama kendini tanıtacağı ve asıl sermayesini kazanacağı iş spordu. Golf sporuna büyük ilgisi olan Ağaoğlu, golf milli takımını ve federasyonunu kurdu. Bu sporu Türkiye'ye yayan isim oldu. Türkiye'ye sayısız golf tesisi yaptı ve büyük bir ekonomi oluşturdu. Güzel Türkiye'miz kısa süre içerisinde dünyadaki golf merkezlerinden biri oldu. Golf sporunu sıfırdan yüze getiren Ağaoğlu'nun Trabzon için de benzer planları vardı. İlk hedef para bulmaktı. Katar üzerinden sağladığı yüksek gelirli sponsorluk anlaşmaları, eskiye nazaran artan reklam gelirleri, açılan yeni statla birlikte bilet satışlarının yükselmesi saha dışında Ağaoğlu'nun ilk zaferleriydi. Saha içerisinde ise ilk dörde girme mücadelesi veren, şampiyonluk umutları yok denecek kadar az olan Bordo Mavililerin elinde önemli bir altyapı değerinin olması yeni başkanın şansıydı. Önce Okay Yokuşlu ve Kuçka transferlerinden on iki buçuk, ertesi yıl Lille'e giden Yusuf Yazıcı'dan on yedi buçuk milyon euro gelir elde eden Trabzonspor, geçmişten kaynaklanan borçları önemli oranda azaltmış oldu. Yusuf'la aynı günlerde A takıma yükselen Abdülkadir Ömür ve Uğurcan Çakır'ın da bonservis bedelleri uçuverdi. Tabii bu isimlerin kazandırılmasında o dönem takımın başında olan Rıza Çalımbay ve sonrasında göreve gelen Ünal Karaman'ın haklarını teslim etmek gerekiyor. Özellikle Ünal Karaman'la birlikte ivmeyi yukarıya taşımaya başlayan Trabzonspor bugünlerde çok üst düzey oyunculara dönüşen Nwakaeme ve Sörloth'un transferleriyle ben transferin de şampiyonuyum demeye başladı. Ancak takımda her şey yolunda giderken keskin bir kararla Ünal Karaman'la yollarının ayrılması dört yıllık Ağaoğlu döneminin en çok tartışılan ve eleştirilen kararı olmuştu.
Arkadaşlar, ben burada göreve başlarken hiç kimse bana mutlaka şampiyon olmalıyız diye bir şey kullanmadı, kelime kullanmadı. Elini değil kafanı gövdeni koy dedikleri bir ortama geldik biz. Ha eğer biz bir başarı yaşadık da bir noktaya çıkartmışsak, eğer kendi başarımızın altında bizi ezmeye çalışıyorlarsa o ezmeye çalışanların boğazına takılırım. Onu net bir şekilde söylüyorum.
Yani tamam, hani kötü oynadığınız maçlarda da galip gelebiliyorsanız bu çok önemli bir şey ama e, bu haftalardır süren bir e, rahatsızlık olduğu için göze de o kadar hoş gelmiyor. Trabzonspor'un oynayacağı futbol bu değil.
Hatta birçok Trabzonlu taraftarın kalbi kırılmış, şehre hüzün çökmüştü.
Hocam çok seviyoruz seni hocam. Hocam seni çok seviyoruz hocam.
Beklenmedik ayrılığın ardından takımın tecrübesiz Hüseyin Çimşir'e emanet edilmesi iki bin yirmide şampiyonluğun Başakşehir'e kaptırılmasına sebebiyet verdi diyebiliriz. Pandemiye lider giren Karadeniz Fırtınası aradan sonra devam eden sezonda başarılı olamayınca taraftarını bir kez daha hüsrana uğrattı. Tüm dünya için kötü geçen iki bin yirmi yılı Trabzonspor için de benzer bir etkideydi. Boş tribünler önünde oynamaya alışkın Başakşehir'e kaptırılan şampiyonluğun ardından bir hatada Türkiye'de kimselerin tanımadığı Eddie Newton'un getirilmesiyle yapıldı. Her ne kadar İngiliz futbolundan ilham alınmak istense de bu deneme Trabzonspor'u geriye götürdü. Sörloth'un yerini dolduramayan Burak Yılmaz'ı düşük bir bedelle gönderdikten sonra Sosa ve Novak'ı da bedelsiz Fenerbahçe'ye kaptıran Ahmet Ağaoğlu yönetimi ilk kez çatlak sesler duymaya başlamıştı ki Abdullah Avcı çıka geldi.
İmza attığım günden itibaren Trabzonspor Teknik Direktörü olmanın e, duygusunu hissettirdiler bana. Birçok takımdan teklif aldım ama Trabzonspor olunca sabaha kadar uyuyamaz. Ben dingin denizden biraz evvel e, Karadeniz'in dalgalı denizini seçtim. Mücadeleyi seçtim. Aslında böyle bakalım buna.
Kariyerinde hiç şampiyonluk yaşamamış Avcı, otuz sekiz yıldır şampiyonluk yaşamayan Trabzon'un hasretini sonlandırabilir miydi? Çok uzun süre Başakşehir macerasında her sene üstüne koya koya giden bir kulüp ortaya çıkarmasına rağmen hem milli takım hem de Beşiktaş'ta bekleneni veremeyen Abdullah Avcı hamlesi birçok sorunun çözülmesini sağladı. Özellikle Beşiktaş kariyeri tartışılan Avcı'nın henüz olaylı ayrılığının etkileri geçmeden Trabzonspor'a getirilmesi camia içindeki çatlak sesleri beraberinde getirdi. Ancak bu risk alınabilirdi. Zira o haftalarda küme düşme hattıyla aynı puanda olan Bordo Mavililer için kayıp bir sezon olacağı aşikardı. Yıllarca boş tribünler önünde oynayan Başakşehir'den sonra Türkiye'nin en baskılı taraftar grubunun şehrine gelmişti. Soru işaretleri çoktu ama adım adım hikaye ivmelenmeye başlamıştı. Dibi görmüş ve çıkmak isteyen Trabzonspor Avcı birlikteliğinde müthiş bir kan uyumu sağlandı. Önce savunmaya çeki düzen veren tecrübeli teknik adam kendisinden önceki sekiz haftada kalesinde tam on beş gol gören takımı lig sonunda en az gol yiyen ikinci takımına dönüştürdü. Az pozisyon veren, kısır skorlu galibiyetler alan Trabzonspor yavaş yavaş tablonun üst basamaklarına yükselmeye başladı. Avcı, efsane Özkan Sümer'e selam gönderen kasketini de takmıştı. Bir önceki sezon kaçan şampiyonluğun şokunu yeni hocasıyla birlikte atmaya başlayan takım dağınık görüntüsünden kurtulmuş ve Mücadeleci bir kimliğe bürünmüştü. Pozisyon üretmekte zorlanan ekibe katılan Bakasetas, Alanyaspor'da verdiği katkının daha fazlasını verince kadroda önemli bir adım atılmış oldu. Ancak bunca olumlu sinyallere rağmen Newton yönetiminde lige havlu atan Avcı'nın öğrencileri üç büyükler arasında oldukça çekişmeli geçen şampiyonluk yarışına dahil olamadı. Yine de elde edilen dördüncülük sezon başındaki karamsar havayı dağıtmaya yetmişti.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no
iki bin yirmi bir yazına ses getiren transferlerle giren Trabzonspor rakiplerine gözdağı vermeye başladı. Her ne kadar ilerlemiş yaşlarında olsalar da Marek Hamsik, Gervinho gibi dünya futbolunda popüler isimlerle anlaşan Ahmet Ağaoğlu yönetimi yine İtalya Serie A'da top koşturan Denswil ve Bruno Perez'e de kanatları teslim etti. Bir önceki sezon Sörloth lüksüne alıştığı için nokta santrafor eksiğini çok fazla hisseden taraftarına yine kuzeyden sarışın ve bitirici Cornelius'u armağan eden scout ekibi hedefi on ikiden vurmayı başardı. Bir önceki yıl etkisi az olan Djaniny'nin üretkenliğini de arttıran bu hamlelerle birlikte Trabzonspor ligin iddialı ekiplerinden biri haline geldi. Daha elde Nwakaeme, Bakasetas ve sakatlık krizlerini atlatan Abdülkadir Ömür gibi önemli oyuncular da vardı. Uğurcan Çakır Euro iki bin yirmi eleştirilerini kafasına çok fazla takmış olacak ki adeta onları mahcup etmek için oynar hale geldi. Takımın iskeletinde tek sıkıntılı gözüken yer yine savunmanın ortası gibi gözüküyordu ama birbirini iyi tamamlayan oyuncu grubu sayesinde bu eksik de çok fazla hissedilmedi. Sezon başladığında son şampiyon apoletine sahip olmasının yanı sıra birçok yıldız oyuncu transfer eden Beşiktaş favori gösteriliyor. Kötü gidişine dur demesi beklenilen Fenerbahçe hemen arkasına yazılıyor. Gençlik aşısı yaptıran Galatasaray'dan olumlu şeyler bekleniyordu. Ancak gidişat hiç de beklenilen bir şekilde gelişmedi. İstanbul rakiplerinin defoları haftalar ilerledikçe ortaya çıkmaya başlarken daha ilk haftada Malatya'da beş atarak bu sezonun farklı olacağının sinyallerini veren Trabzonspor gücünü ortaya koyuyordu. Geçtiğimiz sezon başlayan maç kaybetmeme serisini bu sezon yirmi yedi maça çıkaran Karadeniz Fırtınası Antalya'daki yenilginin ardından üç kez de berabere kalarak sendelemesine rağmen ezeli rakiplerinin çok daha fazlasını kaybetmesi nedeniyle strese girme sendromuna bile yakalanmadı. Peki buna taktiksel olarak ne sebep oldu? Abdullah Avcı'nın Süper Lig gerçeklerine göre çok verimli bir sistem yarattığını söyleyebiliriz. Toplu oyunda düşük tempoyla rakip alana yerleşen, topu kaybettiği sekanslarda ise tüm takımın topun arkasına geçtiği ve kompakt bir üçlü hat yaparak rakibini penetre etmesini engelleyen bir yapıya sahip olan Trabzonspor, Tam da bu yüzden set hücumundan en az gol yiyen takım konumunda. Bu noktada rakiplerini böylesine derinde karşılamasına rağmen bu istatistikleri elde eden Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan'a da ayrı bir parantez açmakta fayda var. Bu sene Bordo Mavililerin oynadığı tüm lig maçlarında kaleyi koruyan Uğurcan maç başına yaptığı üç nokta altı kurtarış ve kariyer zirvesiyle beraber ligin de zirvesini yakaladığı yüzde seksen beşlik kurtarış oranıyla dikkat çekiyor. Trabzonspor'u ileri uçta öne çıkaran nokta ise geniş repertuarlı oyunculardan oluşan hücum hattı. Zaman zaman Hamşik, Bakasetas, Abdülkadir gibi oldukça hücuma dönük orta saha oyuncularını tercih eden Abdullah Hoca'nın ön tarafı rakipler tarafından adam adama savunmaya uygun olmayan oyunculardan oluşuyor. Stoper tandeminin yanı sıra Berat üzerinden ikinci ve üçüncü bölgeye top taşıyabilen takım zaman zaman da ileri uçtaki silahları Cornelius ve Djaniny'nin fizik üstünlüğünü kullandıkları uzun toplarla da rakip alana yerleşebiliyorlar. Öte yandan Nwakaeme'nin Trabzonspor'un sol koridoruna sağladığı avantajlar da aşikar. Avcı Nwakaeme'nin sahada olduğu süre zarfında sol bekini atağa çıkarmaktansa stoper ikilisini üçlemekten yana kullanıyor. Bu da top kayıplarında ve Trabzonspor'un karşılaştığı geçiş hücumlarında takıma ekstra önlem sağlıyor. Abdullah Hoca'nın elini rahatlatan oyunculardan bir diğeri de Dorukhan oldu. Merkezdeki görevinin yanı sıra ilk devre Perez'in sakatlığının bulunduğu dönemlerde sağ bekte de görev alan Dorukhan, merkezde oynadığı zamanlarda da Berat ve Hamşik'le fena bir iş çıkarmadı. Tüm bu taktiksel artılara ve uçuk puan farklarına rağmen para harcamaktan kaçınan rakiplere nispet yaparcasına devre arasında transfer şovu yapan Trabzonspor sezonun nasıl devam edeceği hakkında da ipuçları veriyordu. Özellikle Edin Visca'nın alınmasıyla hücum yönü anlamında adeta yıldızlar topluluğuna dönüştü desek abartmış olmayız. Adı her sezon başka büyüklerle anılan Visca'nın da Trabzonspor'a gelmesiyle birlikte artık sadece bu sezon değil, muhtemelen önümüzdeki sezonunda en güçlü şampiyonluk adayı oldular. Lideri zorlayabilecek tek takım olan Konyaspor'un dar kadrosuna rağmen bir de üretken oyuncu Serdar Güller'i Başakşehir'e kaptırmış olması Mayıs ayındaki nihai tablo hakkında fikir veriyor gibi. Son on üç haftaya girilirken evinde devirdiği Konyaspor'la arasındaki farkı maç fazlasıyla on ikiye çıkaran Trabzonspor otuz sekiz yıl aradan sonra kazanılacak şampiyonluğu için artık gün sayıyor. Nasıl ki stadın skorboardunda altmışıncı dakikanın son saniyeleri yazılıyken hazırlıklar tamamlanır, geri sayımın ardından altmış birinci dakika şovu başlar ya, şu an öyle bir hava hakim hırçın Karadeniz dalgalarının vurduğu şehirde. Peki sizler Trabzonspor'un son yıllardaki istikrarlı yükselişi hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlu sona çok yaklaşan kulüp artık bu işi bitirir ve çok özlediği şampiyonluğa kavuşur mu? Sizce Trabzon'un yükselişindeki artı bir öne çıkan sebep ne? Trabzonspor gelecek sezonlara da damga vurabilir mi? Yorumlarınızı yazmayı ve bizleri Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.